Burası depremden kısa süre sonra kurulan Pendik'teki yardımsever vatandaşların gönderdiği malzemelerin toplandığı merkezlerden sadece bir tanesi. Kurtköy Spor Kompleksi. Depremin ilk günden beri gönderilen yardım malzemeleri özellikle gençler tarafından burada kolilere düzenli bir şekilde konularak forkliftlerle tırlara yüklenip dualarla depremzede vatandaşlarımıza gitmek üzere yola çıktı. Özellikle hayırsever vatandaşlara Bülten İstanbul Gazetesi olarak bizler de çok teşekkür ediyoruz. Allah böyle afetleri bir daha yaşatmasın. Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Pendik Belediyesi Zabıta Komiseri Şerafettin Çiftçi.
Buradaki göreviniz nedir?
Buradaki e, bu salonun sevk ve idaresini sağlamak, düzenleri e, sağlamak, gelen e, yaya trafiğini sağlamak, araç trafiğini sağlamak, gönüllü gelenlere iş taksimi yapmak, bunların iaşesini sağlamak, buna benzer görevlerimiz var. Zaman zaman değişiyor.
Ne zaman kuruldu burası komiserim?
Burası ilk e, afetin başlangıcında hemen burayı hizmete soktu.
Nasıl hayırseverlerin ilgisi?
Hayırseverler gerçekten Cenab-ı Allah bunların sayılarını kat kat artırsın. Gerçekten ilgi var, alaka var. Acıma duyguları e, çok kabarık. İnsanlar teveccüh gösteriyor. Çocuğundan yaşlısına, yaşlısından e, daha yaşlısına kadar insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Burada gençleri görüyorum. Gençler ilk kurulduğundan beri buraya ilgisi nasıldı?
Gençler cefakar, gerçekten ilgileri tam, eforlu. Biz onların çalışmalarını istiyoruz. Gönüllü geliyorlar, kırmıyoruz. Burada çalıştırıyoruz. Çok da fazla, çok da kalabalık oluşuyor. Kalabalığı da çok arttırdım mı burada işimiz yürümüyor. Biraz daha asgariye düşürüp işi daha planlı, daha temiz, daha tertipli bir şekilde e, işte tasnif yapıyoruz.
Genelde neleri gönderiyorsunuz de deprem bölgesine?
Öncelik afet bölgesi
Vatandaşlar neleri göndersinler buraya?
ilk önce e, bölgeden gelen acil e, tarzda olan ürünleri öncelik hakkı veriyoruz. Şu an e, durdurduk. Oradan gelen talebe göre buradan hareket e, sağlıyoruz.
Kaç tır uğurladınız buradan?
Şimdi afaki bir e, rakam vermeyeceğim. seksene yakın tır gitti.
Tır gitti.
Evet.
Peki Pendik'te kaç noktada toplama
Bütün kültür merkezlerimiz hizmetteydi. Bütün kültür merkezlerimiz hizmetteydi. Şimdi ağırlıklı dolu olduğundan dolayı sadece burada veriyoruz. Şu an için.
O zaman bugün için.
Bugün için. Evet.
Peki bu sadece seksen tır e, Türkiye Spor Salonu'na mı gönderildi?
Genel.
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 Yani Pendik genelinde bu sayı yüzlerin üzerinde.
Evet. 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 Tabii ki bu daha ürünümüz de var.
Güncel rakamı
Belki bir seksen tır daha var.
evet. Yani iki yüze yakın diyebiliriz.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ ol.
Kolaylıklar.
Teşekkür ediyorum.
Not okur musun abi ya?
Türkiye, geçmiş olsun. Merhabalar. Bu arabayı, araba benim için çok özel ama sizlere gönderiyorum. Araba benim için çok özel olduğu için sizin gibi özel arkadaşlarıma göndermek istiyorum. Allah'a emanet olun. Yazan Ömer Tuğrul Özay.
Notu bulduğunda neler hissettiniz yani?
Hüzünlendik. Arkadaşlarımızla beraber okuduk. Ee, telefonda, WhatsApp, Facebook'ta paylaştık. Gerçekten de yani büyük yürekli evladımız.
Kaç gündür buradasınız?
Beş günden beri. Burada değil ama hani belirli komplekslerde.
Şimdi toplama merkezlerinde görev yaptınız.
Evet. Evet, evet.
Çocuğunuz var mı?
Bir oğlum var.
Yok. Tanıyabilir miyim?
Havva Gündoğdu.
Teşekkür ediyoruz size.
Biz de teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum.
Bunlara bakalım mı bir yandan? İnceleyeyim mi onlar da
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Burcu ben. Elif Duru ben de.
Niye buradasınız?
Ya,
Depremzedelere yardım için elimizden geleni yapmaya geldik biz de.
Burada bir mesajınız var mı?
yani bu kötü günlerde kendilerini hiç mutsuz hissetmemelerini istiyoruz. Hani ya sadece biz değil, herkes onların arkasında. Bir yardıma ihtiyaç olduğunda herkes onların yanında olmaya çalışıyor. Elinden gelen desteği yapıyorlar. Bir şey veremeseler bile dualarla yanlarında oluyoruz.
Kaç gündür buradasınız?
Ya bir haftayı geçkindir.
Bir haftadır
Teşekkür ediyoruz size.
Rica ederiz.
biz teşekkür ederiz.
Merhaba. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben e, onuncu sınıfa gidiyorum, Musa Bayrım. Karşıdaki yaralı hastalarımıza karşı, yaralı depremzedelere karşı yardımda bulunmak istiyoruz. Tüm vatandaşlarımıza ellerinden gelen her şeyi yapmalarını rica ediyoruz. Bizim için burada küçük bir adım bile olsa onlar için büyük bir şeydir. Lütfen yardımlarınızı esirgemeyiniz.
Kaç gündür buradasın?
Beş gündür buradayız. Depreminden sonraki ilk günden beri buradayız. Arkadaşlarımız da yardımseverler olarak geliyorlar. Ellerinden gelenleri yapıyorlar.
Ne yapıyorsun burada?
Burada e, vatandaşlarımızın getirdiği e, bu battaniyedir, yiyecektir, şeydir, onları paketleyip taşıyorlar. Arkadaşlar taşıyor. E, yap, depremzedelere karşı götürüyorlar. Biz de onların taşımasını yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Burası Pendik Belediyesi Kurtköy Spor Kompleksi. Hayırsever vatandaşların gönderdiği yardımlar gönüllüler tarafından düzenli bir şekilde bölümlere ayrılarak kolilenip tırlara yüklenecek. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben, ben Mücahit Tebil. Burası Kurtköy e, Spor Merkezi. Depo müdürüyüm. E, burada düzenlemeler yapıyoruz. Burada malzemeler geliyor. Buradan nereye gidecekse oraya yerleştiriyoruz. Böyle devam ediyoruz.
Seni tanıyabilir miyim? Yani öğrenci misin?
Öğrenciyim, lise öğrencisiyim. Y K S S'ye hazırlanıyorum.
Belediye personeli değilsin.
Yok, öğrenciyim. altı gündür buradayım.
Gönüllü olarak.
Aynen, gönüllü olarak.
Peki seninle birlikte e, kaç arkadaşın burada görevli?
Şu an bu depoda ortalama yirmiye yakın arkadaşımız var. Hep beraber organize şekilde çok güzel çalışıyoruz.
E, neler geliyor genelde?
Ee, genelde bebek mamaları, halılar, her şey. Yorganlar orada, e, kıyafetlerimiz orada, bezler, her şeyimiz mevcut.
E, gelen malzemeleri burada e, istifleyip forkliftlerle tırlara yüklüyorsunuz.
Aynen öyle.
E, deprem bölgesine gönderilecek tırlar nasıl belli oluyor, belirleniyor?
Ee, AFAD'la iletişim halindeyiz. Nerede ne lazımsa buradan tırları yollayıp öyle gönderiyoruz.
Peki istifleme yapılırken e, nelere dikkat etmesi gerekiyor vatandaşlarımızın?
Ee, şöyle diyeyim, bu kolilerim hassas. Yükleme falan yapılırken bunları güzel bantlıyoruz, güzel şey yapıyoruz, öyle yolluyoruz.
Gönderilen malzemelerle ilgili neleri göndersinler?
Nereye göndersinler? Şu an çok üzülerek söylüyorum. Şu an kefen ihtiyacımız var maalesef. Çok yaralı, ölü insanlarımız var, pardon. Ondan sonra şu anda bebek bezleri, bebek mamaları ihtiyacımız var. Onlar öncelikli verirse çok güzel olur.
Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Rica ederim. Size de kolay gelsin.